Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni oyuna başlıyorum arkadaşlar. Timokha'yı biliyorsunuz. Timokha'nın şu an arkadaşlar evinden kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyunu ilk defa oynuyorum valla. Oyunun ismi aynı. Escape from Timokha Mansion arkadaşlar. Oyunu biliyorsunuz ama şimdi evinden kaçmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Abone like atıp destek verebilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Bunu da size hatırlatmak istedim arkadaşlar. Like düşmüyor. Like atın bak. Emek veriyorum. Emek karşılığına rağmen like atılmıyor. Abone olmuyor. Videomuzu kimse paylaşmıyor. Bunları yaparsanız sevinirim vallahi arkadaşlar. Emek verin bana. Emek veriyoruz. Like atmayı, abone olmayı. Başlayalım. Hadi başlayalım bakalım arkadaşlar. Ve burada başlangıç diyor. En baştan başlayalım. Pardon, reklam çıkamıyor. Evet. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Vallahi başladım arkadaşlar. Şu an bu hakikaten birine benziyor lan. Ay geliyor lan. Bir dakikada öldüm. Bir dakikada öldüm lan. Dur bir dakika. Arkadaşlar dikkatli olamadık bunu. Bir dakika arkadaşlar. Amacım. Ha bu ne? Aa, silah bulmam lazım ya. Dur, tabii önce bakmamız lazım. Anahtar var mı acaba? Çok yavaş gidiyor lan. Ay gene Timokha geliyor. Arkadaşlar bundan sakın bakmamız lazım ha. Yanımıza hemen geliyor. Anahtar yok mu lan? Aa dur. Ne geldim ya gene. Aa çok hızlı geliyor bana. Dur, oraya çıktım lan. Dur şu yukarıdan aşağı ineceğim. Aa kalktım. Aa geliyor lan. Nasıl geldim anladı. Dur şu anahtarı almam lazım hadi ya. Abi onda ne koşma yok? Onda koşma yapmamışlar. Bu çok yavaş gidiyor. Bak şu oraymış. Hadi açıldı herhalde. Mavi anahtar nerede acaba? Anahtar kaçmam lazım. Mavi anahtar nerede? Ay geliyor gene ya. Onu yakalamak lazım. Yakalarsam vallahi ölüyorum. Ay bak nasıl bak. Aşağı bak nasıl geliyor bak. Timokha geliyor vallahi. Kaçmam lazım. Anahtarı da aldım tamam. Bu buranın anahtarı. Şimdi aldık mı girdik mi? Ne girmedik? Burası nasıl bakıyor? Aa dur lan buraya girmemişiz. Bir dakika burada ne var? Aa dur anahtarı bulmam lazım şimdi daha. Anahtar bir anahtar da olması lazım. Anahtar kırmızı kaldı.
Ne abone hamur buldum lan. Şuraya kıracağız. Ha bu da burada. Dur bir dakika. Bir tane kırmam lazım. Dur arkadaşlar. Gene geldi gene. Gene geldi şu timokha gene geldi. Atlattım galiba. Hadi hadi. Kırın şunları. Niye kırmıyor lan? Bunu da tamam kırdık. Atalım yere. Gene gelmeden kurtulmam lazım. Anasını bak oyun gene kaybedersek yine başa atarım bak oyuna. Oyun bazen başa atıyor. Aa, bir tane kaldı. Kaçtık mı lan? Abi biz kaçıyoruz valla. Evet kaçtım galiba. Son anahtar olması lazım. Son anahtar mı bu arada? Hadi lan. Bug'a girdi. Selamünaleyküm. Hemen kaçıyorum ben. Ben gideyim değil mi? Evet ha. Gidiyoruz. Gitti. Aa kazandım. Kazandı. Oyun bitti. İyi. Oyunu iyi yapmış adamlar. Bitti galiba. Evet oyun bitti vallahi arkadaşlar. 4 dakikada kaçabildik yani. <laughs> Oyunu biraz güzel yapmış arkadaşlar. Gırıntı tarzı bir şey olmuş. Yani gırıntı ama temelde bu oyun arkadaşlar. Oyunu beğendim. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Devamını getirirlerdi ya. Oyun biraz kısa olmuş. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.